Polis haftası dolayısıyla Kütahya Polis Evi'nde emekli polis ve şehit aileleri ile polislere yemek verildi. Polis evinde gerçekleşen yemekte polisler yemeğe gelen şehit ailelerini dışarıda karşılayarak masalarına kadar eşlik etti. Emekli polis ve şehit ailelerine verilen yemekte duygusal anlar yaşandı. Kütahya Emniyet Müdürü Kadir Akbıyık yaptığı konuşmada, polis teşkilatımızın yüz altmış sekizinci yıl dönümü münasebetiyle sizlerle bir araya geldik. Bu geleneksel oldu. Her sene sizleri unutmama adına bir araya geliyoruz. Bundaki amacımız da biz büyük bir aileyiz. Bu ailenin içerisinde sizler başta geliyorsunuz. Büyüklerimizsiniz. Ertuğrul Gazi oğluna tavsiyesinde büyüklere saygıdan bahseder. Milleti yaşat ki devlet yaşasın der. Bizler de onun o telkinlerini, o nasihatlerini genlerimize işletmişiz. Sizleri yaşatalım ki emniyet teşkilatımız da yaşasın düşüncesiyle arkadaşlarımız, ekiplerimiz büyük saygı ve hürmet ediyorlar. Bu saygıyı ilelebet devam ettireceklerdir. Yemeğin ardından polis evi bahçesinde kurban kesildi. Yemekten sonra gelen şehit aileleri otobüslerle evlerine götürüldü.
Büyük bir aileyiz. Bu ailenin içerisinde sizler başta geliyorsunuz. Büyüklerimizsiniz. Ertuğrul Gazi'nin oğluna tavsiyesinde işte büyüklere saygıdan bahseder. Milleti yaşat ki devlet yaşasın der. Bizler de onun o telkinlerine, o nasihatlerine genlerimize işletmiş. Sizleri yaşatalım ki emniyet teşkilatımız da yaşasın düşüncesiyle sizlere arkadaşlarımız, ekiplerimiz büyük saygı ve hürmet ediyor.